Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Ee, Benim bir arkadaşım var. Allah'a inanıyor ama ne peygamberlere ne de kitaplara inanmıyor. Ben de bu yüzden Müslümanlığını sorguluyorum. Sadece Allah'a inanıp diğer iman esaslarına inanmayan Müslüman sayılır mı?
Evet, bir soru daha alalım mı arkadaşlar?
Selamun aleyküm hocam, hayırlı yayınlar. Hocam biz beş kardeşiz. Köyde yaşıyoruz. Annemiz babamız artık ihtiyarladı. Elden ayaktan düşünce diğer kardeşlerim ilgilenmedi hocam. Annemle babamı bir süredir ben bakıyorum. Allah razı olsun, babam da sen bize bakıyorsun oğlum diyerek aylığını bana veriyor, emekli aylığını. Fakat abilerim babamın aylığını yiyorsun, aç gözlüsün diyerek bana küstüler. E ben de konuşmuyorum hocam. Bunun günahı var mıdır hocam dinen?
Evet hocam, bu tarz e, sorular da çok geliyor. Uzun zamandır e, Van'da bekleyen bir izleyicimiz var. Onu da alsak hocam izninizle, çok beklettik.
Olur.
Alo, hayırlı günler efendim. Alo, bize e,
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
aleykümselam. E, Suat Bey, e, televizyonun sesini kısar mısınız? Ses yankı yapıyor.
Tamam.
Telefondan duyun, olur mu Suat Bey?
Tamam abla.
Buyurun.
Ee, hocam e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı görmüş mü? İkinci sorum da hocam, e, bir insan vefat edince Hazreti Azrail o insanın ruhunu alınca o esnada şeytan görünüyor mu hocam? Sağ olasın hocam.
Ruh, ruhunu teslim ederken.
Ruhunu teslim ederken şeytan görünür mü diyorsunuz?
Evet hocam. Evet.
Peki.
E, peki Suat Bey, e, başka sorunuz var mıydı?
Yok, sağ olasın abla. Allah razı olsun.
Peki.
Tamam, peki. Hocam şimdi sorunuzun cevabını verecek efendim. Van'a selamlar, hayırlı günler efendim. Buyurun hocam.
Birinci e, soru soran Allah'a inanan ama diğer esaslara inanmayan Müslüman olur mu? Böyle bir inanç olur mu dedi. Kur'an-ı Kerim'de neyle başlıyor Kur'an-ı Kerim? Hangi sureyle başlıyor? Fatiha. Fatiha giriş gibi, mukaddime gibidir bir kitabın. Fatiha'dan sonraki surenin ismi nedir? Bakara suresi. Bakara suresinde Allahu Teala neyle başlıyor biliyor musunuz? Müslümanın tanımıyla başlıyor. Bir, Müslüman kimdir? İki, kafir kimdir? Üç, münafık kimdir? Bunları anlatarak başlıyor. Bir insanın Müslüman olabilmesi için bir, estağfurullah.
Evet hocam.
Ellezine yu'minune bil gaybi. Gaybe inananlar Müslümandır. Yani ahirete inanacak. Allah var ama ahiret yok derse Müslüman olamaz. Ve yukimune salate. Namazı kılacak ya da namazı kılmıyorsa bile farz olduğunu, Allah'ın emri olduğunu tasdik edecek.
Ve mimma razaknahum yunfikun, zekatı Allah'ın emri olduğunu bilecek ve zekat verecek. Vermiyorsa bile mutlaka Allah'ın emridir diye inanacak. İnanmazsa o da Müslüman olamaz. Vellezine yu'minuna bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik. Önceki peygamberlere ve onlara verilen, indirilen kitaplara inanacak, peygamberlere inanacak. Ve bil ahiretihum yuqinun. Ve ahirete gönülden, kalpten inanacak. Ala ulaike ala huden min rabbihim. İşte bunlar hidayete erenlerdir. Ben peygambere inanmam, kitaba inanmam, ahirete inanmam, namaza inanmam, zekata inanmam ama ben Allah'a inanıyorum, ben Müslümanım. E olmaz mı? Allah Müslümanı böyle tarif ediyor. Sen kafana göre uyduruk bir şey. Allah inancı ilahi dinlerin dışında batıl dinlerde de var.
Evet hocam.
Adam öküze tapıyor ama Allah da var diyor. Mekkeli müşrikler, Mekkeli müşrikler göğü kim yarattı diye sorsaydın diyor Kur'an-ı Kerim onlara müşrik. Allah. Yerleri, yeri kim yarattı? Allah. Ama putlara niye tapıyorsunuz dediğinde de bunlar bize aracı oluyor derlerdi. Puta taptıkları için bile Müslüman olamıyorlar. Allah'a inandıkları halde sen şimdi ben Allah'a inanıyorum ama bunlara inanmıyorum, peygambere inanmıyorum dersen ki ayet-i kerimelerde de var. Siz Allah'ın gönderdiklerine, peygamberlere inkar edip de Allah'a inandım demekle Müslüman olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Ayet bunları tersliyor, ikaz ediyor, azarlıyor. Böyle bir Müslümanlık yok. Böyle bir din yok zaten. Sen kafana göre uydurmuşsun. Allah'a inanıyorsan Allah'ın kevni ayetleri var, kainat. Bir de indirilmiş ayetleri var, kitap. İkisine de inanacaksın. İkisine. Kitaba da inanacaksın, kainata da inanacaksın. Kainata inanıyorum ama kitaba inanmıyorum diyorsan sen Allah'ı kavramamışsın. Nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Hiçbir şeye karışmayan bir Allah'a inanıyorum. Yaratmış, bırakmış. Başka bize karışmıyor. Böyle bir Allah yok ki. O Allah olmaz zaten. Evet, diğeri babasının aylığını annem bana veriyor dedi. Kişi hayattayken malını kime isterse ona verir. Adaletle veriyorsa sevap alır. Adaletsiz davranıyorsa günah alır ama tasarruf hakkı onundur.
Evet hocam.
Babamın maaşını annen sen niye ona veriyorsun? Verir. O anda annenin maaşı o. O artık annenin olmuş. Bizim de onda hakkımız var.
Hayır, anneye vermiş devlet o hakkı. Anne isterse size verir.
Hayır, bakmaya gelince hak bulmuyorlar ama paraya gelince <laughs> hak buluyorlar maalesef hocam ya.
E öyledir tabii, yani öyle maalesef öyle, yani çocuklar öyleymiş. Küçükken benim annem, benim annem, benim annem kavga ederlermiş. Büyüyünce de el ayağa düşünce de senin annen, senin annen <laughs> öyle derlermiş ya da senin baban.
Se- Ay, maalesef hocam ne kadar özetledi vallahi bu sizin sözünüz.
Peygamber Efendimiz Allah'ı görmüş müdür? Hazreti Musa aleyhisselam Tur-i Sina'da Allah'ı görmek istedi. Cenab-ı Hak dedi, len terani, sen beni asla göremezsin. Dünya gözüyle Allahu Teala asla görülemez. Peygamber Efendimiz de Allah'ı görmemiştir. Ancak Allah'tan vahiy alır. Peki ahirette Allah görülecek midir? Dünyada görülmeyecektir ama ahirette vucuhun yevme izin nadıra ila rabbiha nazıra. Rablerine bakacak yüzler ve onlar aydınlık bir şekilde parlayacaklar. Rablerini görecekler. Ahirette Allah görülecektir. Cenab-ı Hak cemalini müminlere gösterecektir.
İnşallah.
Dolayısıyla dünyada hiçbir peygamberde, hiçbir kimse de Allah'ı göremez. Buna bizim bedenimiz, bizim vücudumuz, bu idrakimiz yetmez. Ruhunu teslim ederken insan şeytanı görür mü? Her insana gelmez. Melek gelir ama şeytan her insana gelecek diye bir kural yok. Son nefeste kişi nasıl yaşıyorsa o şekilde ölür. İyi şekilde yaşamışsa bedeninden ruhu çıkarken acıtmadan, incitmeden güzellikle alır melek onu. Kafir ise, münafık ise onu böyle testereyle doğrar gibi ruhunu alır. Biz onu anlamasak bile onun bedeni, ruhu onu hisseder.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.